Öğrenme kavramı. Öğrenme. Bireyin davranışında ya da bireyin bir davranışı gösterme yeterliliğinde yaşantısı yoluyla meydana gelen kalıcı izli değişimdir. Bu tanımı incelediğimizde bireyin davranışında ya da bireyin bir davranışı gösterme yeterliliğinde ifadeleriyle bireyin neyi değiştirmesi gerekiyor sorusuna, yaşantısı yoluyla ifadesiyle nasıl sorusuna cevap alırken kalıcı izli ifadesiyle bu değişimin ölçütü hakkında vurgu karşımıza çıkmaktadır. Refleks. Bireyin doğuştan getirmiş olduğu bir uyarıcıya karşı belli ve basit bir davranış gösterme eğilimi olarak tanımlanır. Ayrıca uyarıcıya karşı gösterilen oldukça hızlı ve tutarlı tepki olarak da tanımlanır. Refleksler bilinçli tepkiler değildir ve hayati öneme sahiptir. Reflekslerin işlevi organizmayı istemli eylemlere hazırlamaktır ve bu işlev yaşam boyu sürer. İçgüdüye göre daha basit bir yapıya sahiptir. Refleksler ertelenebilir ancak engellenemez. İçgüdü ise ertelenemez. Refleksin özellikleri: Doğuştan getirilmiştir. Belli bir uyarıcısı vardır. Belli bir davranıştır. Basit bir davranıştır. Organizmanın biyolojik donanımında yer alır. İçgüdü. Doğuştan getirilen, türe özgü, karmaşık ve öğrenilmemiş olan, kişiliğin gelişiminde rol oynayan temel psikolojik bir güçtür. Bireyin içinden geldiği gibi davrandığında ortaya koyduğu ve bilinçli olarak yapmadığı davranışlardır. İnsanlarda içgüdü yoktur. Yalnız içgüdüye uygun şekilde gösterilen davranışlar vardır. Ve bunlara da içgüdüsel davranışlar denir. Örneğin annelik bir içgüdü değil, prolaktin hormonunun etkisiyle ortaya çıkan içgüdüsel bir davranıştır. İçgüdüsel davranış. Bir türün gelişimsel ve çevresel koşullarda belli uyarıcılar karşısında belli bir davranış yapısı sergilemeye yönelik tek biçimli, kalıtsal, otomatik eğilimidir. Bir davranışın içgüdü sayılabilmesi için şunlar gereklidir. Doğuştan gelmesi, bir türün tüm üyelerinde bulunması, başka türlerde aynı biçimde bulunmaması, karmaşık bir davranış örüntüsü olmaması, belli bir biyolojik gereksinimle ortaya çıkmamış olması. Refleksler ve içgüdüler öğrenilmedikleri için öğrenmenin dışında ele alınırlar. Yaşantı.
Öğrenme tanımından hareketle karşımıza çıkan en önemli nokta bireyin yaşantısı yoluyla ifadesidir. Öğrenmenin gerçekleştirilmesi için, yani bir davranışın öğrenilmesi için yaşantılar yoluyla ortaya çıkması gerekmektedir. Bireylerin çevresiyle olan etkileşimi sonucunda bireyde kalan iz olarak tanımlanan kavramdır. Davranış, organizmanın gözlenebilen her türlü etkinliğidir. Öğrenme tanımında yer alan davranış ifadesi, organizmanın gözlenebilen tepkilerini, bir davranışı gösterme yeterlilikleri ise öğrenme stratejileri, düşünme biçimleri, tutumları, değerleri kapsar. Genel olarak üç grupta toplanır. Doğuştan gelen davranışlar. Bunlar içgüdüsel ve refleksif davranışlar. Geçici davranışlar. Alkol, ilaç, yorgunluk gibi etkenlerle ortaya çıkan, bu durumlar ortadan kalkınca bir daha görülmeyen geçici davranışlar. Sonradan kazanılan davranışlar ya da öğrenme ürünü olan davranışlar. Doğuştan getirilmeyen, öğrenme yoluyla edinilen, sonradan kazanılan davranışlardan oluşur. Öğrenme ürünü olan istendik davranışlar iki yolla kazanılmaktadır. Planlı eğitim yoluyla kazanılan davranışlar, gelişigüzel kültürleme ürünü olan davranışlar. Öğretme. Bireyin öğrenmesine yardım, destek, rehberlik yapma işi. Öğrenmeye yardım bilgi aktarımı değildir. Bilgilerin aktarılamamasıdır. Davranışı modelleme, kaynak sağlama, hangi sırayla nasıl öğrenileceğini gösterme, dönüt verme hepsi öğretme davranışıdır. Öğretim. Planlı, amaçlı öğretme çabası etkinliklerine öğretim ismi verilir. Okul öğrenmelerinde öğretim etkinlikleri öğretim programları doğrultusunda hazırlanır. Öğretim programları. Öğrencilere kazandırılacak özelliklere ulaşmak için planlanan etkinlikleri içeren yazılı dokümanlara verdiğimiz isimdir. Öğrenme için temel ilkeler şunlardır. Öğrenme hedefe yöneliktir. Öğrenme, ön bilgi ile yeni bilgi arasında bağ kurmaktır. Öğrenme bilginin örgütlenmesidir. Öğrenme duygusal olmayan fazlar halinde gerçekleşir. Öğrenme gelişimden etkilenir. Öğrenme stratejiktir. Öğrenmeyi etkileyen faktörler konusuna bir sonraki çalışmamızda devam edeceğiz arkadaşlar. Faydalandıysanız beğen tuşuna basmayı unutmayın. O kadar üstünde durduk ya geri bildirim vermenin önemi konusunda. Bu da benim için bir geri bildirim olur. Bir sonraki çalışmada görüşmek üzere.